Çocuklar merhaba. Bugün kanalımda kullanmak için kukla yapıyorum. Öncelikle kuklanın ağız içini kestim kırmızı keçeden. Daha sonra kartonu kestim aynı boyutta. Onu çorabın içine yerleştirdim. Teşekkürler Yusuf Mirza. Yusuf Mirza bana bugün çok yardımcı oldu. Keçeyi tam çorabın altına göre kestim. Tam hizalı bir şekilde yerleştirdikten sonra silikon tabancası yardımıyla yapıştırıyorum. Silikon tabancam bozulduğu için diğerine geçtim. Elif Sahra iyi yaşa. Güzel bir şekilde silikonumuzu sürüyoruz. Kenarları açılmayacak şekilde dolduruyoruz. Çok teşekkürler Yusuf Mirza. Bugün çok yardımın dokundu bana. Aferin oğlum. Biraz daha doldurduktan sonra ben de kapatıyoruz. Pembe keçeden şimdi dilini kesiyoruz. İkiye katlayıp öyle keseceğiz. Uzun bir şekilde ortaya çıkıyor. Daha sonra kırmızı keçenin üzerine pembe keçeyi de yapıştırıyoruz silikon yardımıyla. Tüm kenarlarına taşıyacak şekilde yapıştırmalıyız ki daha sonra kalkmasın. Ve en son en kenar kısımlarına da silikon dolduralım. Açılma yapmasın. Gözlerini yaparken de Yusuf Mirza duymasın topunu ikiye kestim. Daha sonra e, boncukları da göz bebeği olarak kullandım. Daha sonra diğer gözünü yaptım. Bol bir silikon sıkarak içerisine gözlerini oraya monte ettik. Bence çok harika bir göz oldu. Silikon kullanırken biraz daha bastırmalısınız. Çünkü tam olarak sabit oluyor. Bence çok harika oldu. Pembe keçe ile ben tekrar göz kapağı yapmak istedim. Uzun bir parça keserek onu ikiye böldüm.
Daha sonra gözün üstüne silikon sıktım. Göz kapağı da olsun istedim. Bence çok da harika oldu. Diğerine de aynı şekilde iki parça olarak yapıştırıyoruz. Daha sonra saç yapımı. Oğlum sarı olmasını istedi. Sarı saçlı daha bir tatlı oluyor. Daha sonra ortadan ikiye eşit bir şekilde ayırdım. Ve tekrar bağlıyoruz ortadan. Çok eğlenceli ve çok harika bir şekilde başardık. Daha sonra saçlarında şekil olsun diye tekrar bir bombil şekilde ip yardımıyla sıkıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde bağlayacağız. Burayı da sıkı bir şekilde bağladık. Bugünümüz hem aktiviteli geçti hem de bir kuklamız oldu. Yüzüne oturtturduktan sonra yine silikon yardımıyla yapıştıracağız. Biraz gözlerin üstüne de sürdüm ki oralara da saçı gelsin diye. Çok şirin gözükmüyor mu? Harika oldu bence. Kukla satın almak bana biraz pahalı geldi. Sizce yaptığım kukla nasıl oldu? Ee, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.